Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu Türkiye iklimi ve Türkiye iklimine etki eden faktörleri işlemiş olacağız. Türkiye iklimine etki eden faktörler içerisinde sıcaklık dağılışı ve yine sıcaklık dağılışına etki eden faktörleri inceleyeceğiz. Türkiye iklimine etki eden faktörleri incelemiş olduğumuz zaman Türkiye özellikle Avrupa kıtası içerisinde en fazla iklim çeşitliliğine sahip ülkelerin başında gelmektedir. Türkiye'de iklim çeşitliliğinin fazla olmasına neden olan faktörlerin başında Türkiye'nin matematik konumu yani enlem değeri, yer şekilleri, yükseltinin değişiklik göstermesi ve aynı zamanda batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti değerlerinin artması, üç tarafının denizlerle çevrili olması, kışın ve yaz aylarında etkili olan hava kütlelerinin etkisi Türkiye iklimini etkileyen temel faktörlerin başında gelmektedir. Birinci ana faktörümüz matematik konum. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında ve kuzey yarımkürede yer almasından dolayı dört mevsim birlikte yaşanmaktadır. Ve bunun sonucunda da Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık değerlerimiz azalmaktadır. Türkiye güneş ışınları hiçbir zaman itibariyle dik açıyla gelmez. Dik açıyla gelmemesinin sebebi önceki derslerde ifade etmiş olduğumuz gibi Türkiye dönenceler dışında kalan bir ülkedir. Dönenceler dışında kalan ülkelere güneş ışınları dik açıyla gelmemekte, güneş ışınlarının geliş açısı daha çok değişmekte ve bundan dolayı da dört mevsim belirgin olarak yaşanmaktadır. Türkiye orta kuşakta yer aldığından dolayı kışın kuzeyden gelen polar soğuk hava kütleleri, yazında ekvatordan gelen tropikal yani sıcak hava kütleleri etkisi altında kalmaktadır. Yani yaz aylarında sıcaklık değerlerimiz yükselirken kış aylarında da mecburi olarak sıcaklık değerlerimizde düşme görülmektedir. İkinci ana faktörümüz kara ve denizlerin farklı şekilde dağılışı. Türkiye'de deniz kıyısından iç kesimlere doğru gidildikçe sıcaklık farklarının belirgin olarak arttığı ve karasallaşmanın daha da fazla olduğu görülmektedir. Kıyı bölgelerinde nem miktarının fazla olması günlük ve yıllık sıcaklık farklarının az olmasına neden olmuştur. İç kesimlerde ise nem miktarının azalması günlük ve yıllık sıcaklık farklarını artırmıştır. Örneğin İzmir'den Erzurum'a doğru gitmiş olduğumuz zaman İzmir'de sıcaklık farkları daha azken Konya'da biraz daha artmış, Erzurum'da bunun daha da fazla arttığını görmekteyiz. Burada yine bir örnek olarak verecek olursak Ege kıyılarında yıllık sıcaklık farkı on dokuz derece civarındayken Doğu Anadolu bölgesinde bu otuz üç dereceye çıkmaktadır. Burada yine Samsun-Konya örneğini verirsek Konya'nın kışın sıcaklık ortalaması sıfır derece civarındayken Samsun'un sıcaklık ortalaması yedi derecedir. Samsun'daki sıcaklık ortalamasının yedi derece olması denizellik etkisinden kaynaklanmaktadır. Konya'da ise nemin az olması ve denize uzak olmasından dolayı sıcaklık ortalamalarının düşük olduğu görülmektedir.
Üçüncü ana faktörümüz yükselti. Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükseltinin artması veya yer şekillerinin kısa mesafelerde değişiklik göstermesi iklimin de değişiklik göstermesine neden olmuştur. Örneğin yine Ege bölgesinde Akdeniz iklim şartları görülürken İç Anadolu bölgesinde step iklim şartları, Doğu Anadolu bölgesine doğru gidildikçe de iklimin daha da karasallaştığı ve sertleştiği görülmektedir. Buna etki eden temel faktör Türkiye'de ortalama yükseltinin fazla olması ve aynı zamanda doğuya doğru gidildikçe yükseltinin artmasıdır. Türkiye Avrupa ülkeleri içerisindeki en yüksek ülkelerden biri konumundadır. Ortalama bin yüz otuz iki metre ortalama yükseltisi ile yüksek ve engebeli bir ülke konumunda yer alır. Dördüncü ana faktörümüz dağların uzanış biçimi ve bakı durumu Türkiye iklimine etki etmektedir. Türkiye'nin kuzeyinde ve güneyinde dağların denize paralel uzanması ve Ege bölgesinde dağların denize dik uzanması iklime etki eder. Türkiye'nin kuzeyinde ve güneyinde dağların denize paralel uzanması kıyı kesimdeki nemli iklimin içerilere girmesini engeller. İç kesimdeki de karasal iklim şartlarının kıyılara kadar sokulmasına engel olmaktadır. Eğer Türkiye düz bir şekilde kabul etmiş olsaydık, yani dağların etkisini almamış olsaydık, genel itibariyle hep güneyden kuzeye doğru sıcaklık değerlerinin birer ikişer derece azalmış olacağını görecektik. Ancak dağlar kuzeyde ve güneyde paralel olarak uzandığından dolayı sıcaklık değerlerinin farklı olmasına neden olmuştur. Ege bölgesinde de dağların denize dik uzanması, ılıman iklim şartlarının içerilere kadar sokulmasına etki etmiştir. Bakı durumunu incelemiş olduğumuz zaman, bakı herhangi bir yamacın güneşini görme durumudur. Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığından dolayı güney yamaçları daha fazla ısınmaktadır. Güney yamaçlarına güneş ışınları daha dik ve dike yakın bir açıyla gelmektedir. Bundan dolayı Akdeniz bölgesi gibi yerlerde tarımın, yerleşmenin kalıcı karın sınırı daha yüksekte olmaktadır. Ancak Karadeniz bölgesi Türkiye'de bakı durumuna ters düşen bir özellik göstermektedir. Çünkü Karadeniz bölgesinde güney yamaçlarda yerleşme daha fazla değil, bunun tam tersi kuzey yamaçlarda yerleşme daha fazla olmuştur. Buna etkeden faktör de denizellik ve nemliliğin kuzey yamaçlarda fazla olmasından dolayıdır. Burada ifade etmiş olduğumuz gibi Türkiye'de özellikle Toros Dağları güneş ışınlarını dik ve daha dike yakın açıyla aldığından dolayı bakı etkisine en belirgin bir şekilde Toros Dağları'nda görülmektedir. Karadeniz Dağları'nda ise normalde güney yamaçları güneş ışınlarını daha dike yakın bir açıyla alırken orman sınırının kuzey yamaçlarda daha yukarıda olduğu görülmektedir.
Beşinci, Türkiye iklimini etkileyen temel faktörlerin başında da basınç merkezlerinin etkisi ve konumu gelmektedir. Türkiye orta kuşakta yer aldığından dolayı dedi ki yaz aylarında güneyden gelen sıcak hava kütleleri, kış aylarında da kuzeyden gelen soğuk hava kütlelerinin etkisi altında kalmaktadır. Bunun sonucunda da Türkiye'de en fazla cephesel yağışlar görülmektedir. Yani Akdeniz, Ege, Marmara, Güneydoğu Anadolu'nun genelinde cephesel yağışlar hakim iken Karadeniz bölgesinde yamaç yağışları, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da belirli yerlerde konveksiyonel yağışların daha etkili olduğu görülmektedir. İzoterm haritaları, sıcaklıkları aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilere izoterm haritaları ismi verilmektedir. Bunlar gerçek ve indirgenmiş izoterm haritaları olarak ikiye ayrılmaktadır. İndirgenmiş izoterm haritalarında genel itibariyle yükselti etkisi ortadan kalkar, enlem ve karasallık belirgin hale gelir. Yani enlemin ve karasallığın belirgin hale gelmiş olduğu haritalar indirgenmiş izoterm haritalarıdır. Bir yerde indirgenmiş sıcaklığı bulurken burada yükselti farkı iki yüze bölünür ve gerçek sıcaklıkla toplanır. Yükselti farkının iki yüze bölünmesindeki temel amaç her iki yüz metrede sıcaklığın bir derece azalmasından dolayıdır. Türkiye'de gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın en çok olduğu bölge Doğu Anadolu, gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın en az olduğu bölge Marmara bölgesidir. Çünkü Türkiye'de yükseltinin en az olduğu bölge Marmara, Türkiye'de yükseltinin en fazla olmuş olduğu bölgede Doğu Anadolu bölgesi olmaktadır. Burada örneklerimizi yapacak olursak, gerçek sıcaklığımız on iki nokta üç verilmiş, indirgenmiş sıcaklığımız on sekiz nokta sekiz verilmiş, yükselti istenmektedir. Yükselti burada istenmiş olduğu zaman indirgenmiş sıcaklıktan gerçek sıcaklık çıkartılır. Çıkartmış olduğumuz zaman altı buçuk kalır. Yükseltiyle çarpmamız lazım ki, yani iki yüz metre ile çarpmamız lazım ki yükselti değerini bulalım. Yükselti değeri iki yüz çarpı altı buçuk bin üç yüz metre yapacaktır. Burada yükselti verilmiş, gerçek sıcaklık verilmiş, indirgenmiş sıcaklık istenmekte. İndirgenmiş sıcaklıkta sıcaklık değerimiz daha yüksek olacaktır. dokuz yüzü iki yüze böleceğiz. dört buçuk santigrat derece çıkar. dört buçuğu on altı nokta bir ile toplamış olduğumuz zaman dört buçukla toplarız. yirmi nokta altı derece çıkacaktır. Burada da yükselti verilmiş, indirgenmiş istenmiş, gerçek sıcaklık değerimiz daha düşük olacaktır. bin iki yüz bölü iki yüz eşittir. altı derece fark vardır. on beş dereceden altıyı çıkartmış olduğumuz zaman dokuz derece bir sıcaklık farkının olduğu görülecektir. Türkiye'de sıcaklık dağılışı. Türkiye'de sıcaklık dağılışını iki şekilde inceleyeceğiz. Bir gerçek sıcaklık dağılışı, bir de indirgenmiş sıcaklık dağılışı.
Türkiye'de Temmuz ayı sıcaklık dağılışını incelemiş olduğumuz zaman Temmuz ayında en sıcak yerlerin Güneydoğu Anadolu bölgesi olduğunu görmekteyiz. En sıcak yerlerin Güneydoğu Anadolu bölgesi olmasına etki eden temel faktör enlem ve karasallıktır. Normalde Akdeniz bölgesi de aynı enlemlerde yer alır. Ancak Güneydoğu daha sıcak ve daha karasaldır. Çünkü Güneydoğu'da deniz etkisi olmadığından dolayı karasallığın şiddeti biraz daha artmıştır. Temmuz ayında en soğuk yerlerin Kuzeydoğu Anadolu ve Karadeniz kıyıları olduğunu görmekteyiz. Kuzeydoğu Anadolu olmasına etki eden faktör yükselti, Karadeniz olmasına etki eden faktör de enlemden dolayı en serin yerler bu alanlarda bulunmaktadır. İndirgenmiş haritayı incelemiş olduğumuz zaman yine en sıcak yerlerin Güneydoğu Anadolu bölgesi olduğu görülmektedir. Doğuya doğru gidildikçe sıcaklık değerleri de artmaktadır. Çünkü indirgenmiş haritalarda yükselti etkisi ortadan kaldırılır. Her yer deniz seviyesinde kabul edilir. İfade etmiş olduğumuz gibi en yüksek sıcaklık değerleri otuz bir derece ortalama ile Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülmektedir. İndirgenmişlerde de otuz dört derece ile yine Güneydoğu Anadolu bölgesi en sıcak yerleri oluşturmaktadır. Ancak en soğuk yerler bu defa Kuzeydoğu Anadolu değil, yirmi iki derece ile Karadeniz çevresi olmaktadır. Burada da enlemin etkili olduğunu görmekteyiz. Temmuz ayında en soğuk yerler yine Erzurum, Kars Platosu ve çevresidir. Burada da ortalama sıcaklık on yedi on sekiz derece civarında bulunmaktadır. Ocak ayı gerçek ve indirgenmiş sıcaklık değerlerine bakmış olduğumuz zaman Ocak ayında en sıcak yerlerin Akdeniz çevresi olduğunu görmekteyiz. Burada sıcaklık değerleri dokuz ile on derece arasında değişmektedir. Akdeniz'in en sıcak yer olmasına etki eden temel faktör denizelliğin etkisi ve aynı zamanda enlemin etkisinden dolayı en sıcak yerler Akdeniz ve çevresidir. Ocak ayında Türkiye'de en soğuk yerin Kuzeydoğu Anadolu olduğunu görmekteyiz. En fazla soğumanın burada gerçekleşmesine neden olan faktör yükseltidir. İndirgenmiş haritalarda da yine en soğuk yerler Kuzeydoğu Anadolu'dur. Ancak burada buna etki eden faktör yükselti demiyoruz. Karasallık şiddetinin fazla olmasından dolayı en soğuk yerler Kuzeydoğu Anadolu'da yer almaktadır. Yine bunun yanı sıra Karadeniz kıyılarına doğru gidildikçe de sıcaklık değerlerinin düştüğü görülmektedir. Buna etki eden faktör de enlem derecesinin büyümesinden kaynaklanmaktadır. Yıllık gerçek ve indirgenmiş sıcaklık değerlerini incelemiş olduğumuz zaman Türkiye'de genelde güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Buna etki eden faktör enlemdir. Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Buna etki eden faktör yükselti olmaktadır.
En düşük sıcaklıklar Kuzeydoğu'da, Kuzeydoğu Anadolu'da görülmektedir. Buna etkeden faktör yükselti. İndirgenmiş sıcaklık olarak sorarsa karasallık şiddetinin fazla olmasından dolayıdır. En yüksek sıcaklıklarda Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülmektedir. Hem gerçek sıcaklık hem de indirgenmiş sıcaklıklarda en yüksek sıcaklıkların burada görülmesine etkeden faktör yine enlem ve karasallık şiddetinden dolayı kaynaklanmaktadır. En düşük, en yüksek sıcaklık arasındaki fark sekiz dereceden fazla olmaktadır. Bu şu manaya gelir. Burada yirmi bir derecenin üzerinde sıcaklık değerlerinin olduğu yerler vardır. Burada da sıcaklık değerlerinin on dört derecenin altında bulunduğu yerler vardır manasına gelmektedir. Tabloda verilen merkezlerin nerelere ait olduğunu incelemiş olduğumuz zaman Ocak ayında sıcaklık ortalamasının en yüksek olduğu ve yıllık ortalama sıcaklığın en yüksek olduğu yer Antalya'dır. O zaman bir nolu merkezimiz Antalya olacaktır. Antalya'dan sonra en yüksek ikinci sıcaklığa sahip olan yerimiz Ege bölgesinde yer alacaktır. Burası da İzmir olacaktır. beş nokta altı Ocak ayı sıcaklığı, yirmi üç nokta iki Temmuz sıcaklığı, yıllık ortalama sıcaklığın on dört olduğu yerde İstanbul olacaktır. O zaman üç nolu merkezimizde İstanbul olmaktadır. Aynı şekilde bunların sıcaklık değerlerinin azalmasını etkeden faktör enlem. Üçünde de genel itibariyle Akdeniz iklim şartları görülmektedir. Ocak ayı sıcaklığı bir nokta altı, ortalaması Temmuz otuz bir. Temmuz en yüksek sıcaklık değerine sahip olan yer Güneydoğu olduğundan dolayı bu merkezimiz Diyarbakır olacaktır. dört nolu merkez. Ocak ayı eksi sıfır nokta iki, Temmuz ayı yirmi üç nokta iki ve ortalama sıcaklığın on bir buçuk derece olduğu yerde Konya olacaktır. Konya'da beş nolu merkezimizdir. Ocak ayı sıcaklığının en düşük, yazların en serin, yıllık ortalama sıcaklığın en düşük olduğu bölgemizde Doğu Anadolu bölgesi ve burayı karakterize eden ilimizde Erzurum olmaktadır. altı nolu merkezde Erzurum'u ifade etmektedir. Türkiye'de sıcaklık değerlerinin en düşük olmuş olduğu bölüm Erzurum Kars Platosu çevresidir. Burada haritadaki merkezlerden hangilerinin Ocak ayı sıcaklık değerleri yanlış verilmiştir? Bunu incelemiş olduğumuz zaman Erzurum'un sıcaklık değeri eksi sekiz nokta altıdır, ortalaması doğru. Adana'nın dokuz nokta dokuz derece civarındadır. Doğru. Denizli'nin altı derecedir. Doğru. İzmir'in sekiz nokta altı derecedir. Doğru. İstanbul'un beş buçuk derece civarında seyreder. Doğru. Ancak Samsun, Kayseri ve Şanlıurfa'nın sıcaklık değerleri yanlıştır. Samsun'un sıcaklığı yedi derece civarında. Kayseri'nin sıfır derece civarında Ocak ayı sıcaklık ortalamaları vardır. Bunlar yanlış olarak verilmiştir.
Aşağıdaki boş yerlere sıcaklığın dağılışı üzerinde etkili olan faktörleri yazmış olduğumuz zaman Antalya, Zonguldak'tan daha sıcak olmasına etki eden temel faktör enlemdir. Antalya daha güneyde, Zonguldak daha kuzeyde yer alır. Ocak ayında Konya'nın Samsun'dan daha soğuk olması karasallık ile ilgilidir. Samsun'u sorsa idi denizellik diyecektik. Konya'yı sorduğundan dolayı karasallık demiş olacağız. Temmuz ayında Kars'ın Sivas'tan daha serin olması, Kars Sivas'a göre daha yüksekte kalır ve bundan dolayı sıcaklık değerleri daha düşüktür. Ocak ayında Antalya'nın Şanlıurfa'dan sıcak olması, Şanlıurfa ile Antalya hemen hemen aynı enlemlerde yer alırlar ancak Ocak ayında Antalya Şanlıurfa'dan daha sıcaktır. Buna etki eden faktör denizelliktir. Temmuz ayında Şanlıurfa'nın Antalya'dan daha sıcak olması sıcaklık karasallık ilişkisiyle açıklanabilir. Çünkü karasallık şiddetinin artmasıyla Şanlıurfa'nın özellikle sıcaklık değerleri Antalya'dan daha yüksek olmuştur. Ocak ayında İstanbul ve Şanlıurfa'nın sıcaklıklarının aynı olması, Rize'nin Diyarbakır'dan daha ılık olması sıcaklık enlem ilişkisine ters düşmektedir. Çünkü Ocak ayında normalde Şanlıurfa'nın sıcaklığı daha yüksek olmalıydı fakat İstanbul'un daha yüksektir. Rize'nin Diyarbakır'dan daha ılık olması, Diyarbakır daha ılık olmalıydı veya daha sıcak olmalıydı. Ancak Rize nemlilikten dolayı daha ılık olmuştur. Bu da sıcaklık enlem ilişkisine ters düşmektedir. Ocak ayında en düşük sıcaklıkların Erzurum Kars çevresinde görülmesi yükselti ile ilgilidir. Eğer indirgenmiş deseydik karasallık diyecektik. İndirgenmiş demediğinden dolayı en düşük sıcaklıkların Ocak ayında Erzurum Kars'ta görülmesini etki eden temel faktör yükselti olmaktadır.